Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız Kargo Simülatör'e devam ediyoruz. Bu sefer uzaklara gidelim. Silivri. İstanbul'a geri mi dönelim? Elbistan, Elbistan, Elbistan gidelim. Elbistan'a gidelim. Elbistan'a gidelim hatta. Elbistan'da olanlar lütfen kızmasın. Şaka yaptım abicim ya. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Cihanbeyli, Isparta. Düz devam ediyoruz. Sizi dinledik. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Aracın içine. Güzel aracımız. İyi ki bakmıştı yani. Yoksa bunu alamayacaktık. Oy. Abicim trafik Evet, bu sefer daha da hızlanıyoruz.
Canavarsınız siz.
O kadar ton olmasına rağmen. Konya. Konya'dan mı gideceğiz acaba? Oo, çok iyi. Baya hızlanıyor arkadaşlar. Biz bunu 5 dakikada tamamlarız. Tık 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 tık. Oğlum merkeze geçiyoruz lan. Arkadaşlar. Oo, kaç paramız var? 98 liramız. Bakmaya gerek yok. Şu yükü tamamladığımızda bakarız. Ama 1 milyon olması lazım. 1 milyon olduktan sonra çok güzel bir Mercedes, hatta MAN kamyonu bile, tırı bile alabiliriz. Evet, Konya'nın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Gördüm. Aynen, Konya'nın içinden geçiyoruz. Ilgın. Ilgın Konya'da arkadaşlar. Anam! Oo. Ulan geçiyor dedim var ya. Fazla patlıyorduk. Abi. Ya baksana. Baya hızlı gidiyor. Konya'nın içinden geçmiyoruz. Aşağısından geçiyoruz, güney tarafından. Ilgın'a geldik. Of. Apo. Yani Konya'nın Ilgın tarafı, Çumra tarafından geçiyoruz arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Konya'nın aşağısından değilmiş.
Konya tam içinden geçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra Niğde, Nevşehir, Kayseri'nin aşağılarından, Kayseri'nin aşağısından, daha sonra Malatya'nın içine gireceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan dönüyoruz. Abo. Evet. Geçebildik, geçebildik. Çok güzel geçtik. Hoppa. <laughs> Hayt. Anam. Ho. Ne oluyor oğlum? Ha tamam. Düzeldik arkadaşlar. Oğlum bura hiç benzemiyor ki Konya'ya. Vallahi dik bir bina görürsek, kule görürsek Ankara zannederim. Bir de dağ olsa. Bu da şakaydı, sakın aldanma. Oo, yine tırımıza bir şeyler ekleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan. Anam. Evet. 9 dakika olmuş. Arkadaşlar Niğde'ye geleyim. Ondan sonra kaydı açayım. Çünkü çok uzayacak. Evet arkadaşlar. Konya'ya geldik. Az önce yağmur yağıyordu. Şimdi durdu. Daha sonra da dümdüz gideceğiz. Bakalım nereden gidiyormuşuz. Çumra ve Karaman tarafından gidiyoruz. Niye? Allah. Çok sert lan direksiyonu. Kontrol edemiyorum valla. Burada da var ama gitmeyeceğim. Neyse, Niğde'de görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ulukışla ilçesine geldik. Bu ilçe Niğde'ye bağlıymış. Daha yeni tamir ettik ya.
Diyor açmadan önce tamir yaptım. Çok hasar aldı çekici. Niğde'ye geldik sonunda, işte bu. Sonunda vardık. Ondan sonra nereye gidiyoruz? Nevşehir, Kayseri tarafı. <laughs> Of. Kaç lira girdi bize? En az 10.000 falan girmiştir ya. Ya da 10.000'e yakındır. Ya da geçmiş midir? Saymadım da kaç kere geçtiğimi. Ben bunu bekleyene kadar var ya. Ulan ne güzel şuradan geçiyordum. Adama çarptım ya. Aa, basınca da oluyormuş lan. Ne olmadı? Ha, tamam. Buradan bakabiliyoruz. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Ana ben ne bunu kontrol edemiyorum. Çok direksiyon şey ya, çok yumuşak. Haydi. Yahyalı ilçesine geldik arkadaşlar. Yine buradan sola döneceğiz. Ama yine çarpıyoruz. Yine çarpıyoruz. Hep zıplıyor ya valla. Niye bu kadar zıplanmış tır yapmışlar hiç anlamadım. Sonraki şeyimiz Develi. Evet, Develi'ye geldik. Hadi ya, hadi çok az kaldı hadi. Sağdan mı geçeceğiz? Şu aradan geçebilir miyim? Of. Bir ses duydum ama çok güzel geçtim. Göksun Kahramanmaraş'tan geçiyoruz. Kahramanmaraş. Hop. Ya abi nasıl şey yapıyorsun? Vallahi anlamıyorum ya.
Ben bir şey yaptım da inşallah bir şey olmaz. Anam! Nereye geldik biz arkadaş ya? Lan git lan! Git lan peşimden. Buradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Ulan bir cama bakayım dedim. Birisi bağırıyor dedim. Bir baktım. Buradayım. Oğlum. Abi düt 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 çalma lan şunu. 200 kilometre kaldı. Evet, hemen devam ediyoruz. Hadi hadi, hızlı hızlı hızlı. Evet, yine bir şey oldu. Yine uçtuk. Yine çarptık. Sürekli çarpıyoruz bu oyunda vallahi. Ben de anlamadım. Evet, 150 kilometre kaldı. Artık bitireyim. Yoruldum vallahi ya. Gerçekten yoruldum vallahi ya. Sanki gerçekten ben sürüyorum bunu. Of. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Yarın ya da bir sonraki gün pazar günü belki gelemez. Cumartesi gelebilir. İşte şey gelebilir. Video gelebilir yarın. İkisini de, iki videoyu da bugün ekleyeceğim. Bu videoyu bugün, diğer videoyu da yarın koyarım. Müsait olursam onu da koyarım işte. Evet, sağdan da geçiyoruz. Şu aradan geçtik. Çekici çok hasar aldı. Artık bıktım vallahi şu çekicinin hasarından ya. Daha az önce tamir ettim bunu. Göksu'na geldik arkadaşlar. Artık çok az kaldı videomuzun bitmesine. Anam. Evet, adamı ittirdik <laughs> sağ tarafa. Andırın, andırın onu. <laughs> Aklıma bir şey geldi de. Alnımız okur mu? Andı ne lan?
Evet, haydi bakalım, yine tek taraflı yol. Çok az kaldı, haydi. Evet, Elbistan'ı gördük. Abi 75 falan 69'a düştü vallahi paramız. Geçer miyiz? Tamamdır. Allah! Allah! Ne oldu ya, Allah Allah. Videoyu beğenmediniz. Vallahi sapıtıyor bu tır yani. Ben de anlamadım. Vallahi videoyu beğenmediniz. Beğenseydiniz bir şey olmaz anladınız. Evet, 61 Trabzon'un plakasına da geldik. Hop. Bak yine düştük ya. Vallahi birbirine bilerek yapmayı bilmeyerek yapıyorum oğlum ya. Haydi bakalım. 53 Rize'ydi galiba, aynen. 51 Niğde'ydi galiba. 50 bilmiyorum. 48. Şuna çarpacağız. O da bana çarptı. 45 38 Kayseri. 32 Isparta, aynen. 26 Gaziantep'ti galiba, neydi? Şanlıurfa mıydı? 23 Antep'ti galiba, 21. Siz ne plakalar öğreniyoruz, hadi bakın. Evet, 17 oldu. 15. Hızlı hızlı çıkıyoruz. Benzinimiz de çok azalmış. Ve Elbistan'da gördük. Sağdan koyacağız yükümüzü.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle Truck Simulator 2021 devamını istiyorsanız bu videoya 5 like atın. Evet. Ve aracımız görüyorsunuz, çok güzel. Çok güzel rengi var. Şöyle. Neyse, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.